Bugün sizlerle Bir Umut'a dair görüşlerimi paylaşıyorum. Arı'nın ilk filmini izliyoruz ve bir çeşit böyle meta umut fabrikasına imza atmaya çalışılmış proje olarak Mustafa Uslu burada o damardan ilerliyor. Şey özellikle burada işte Hayat Venek yine var ama şey olarak daha önce görülmemiş bir isim olarak Hülya Duyar Gülsüm karakterini canlandırıyor. O da böyle bir e, bir gerçek hikaye üzerinden gidiyor ve gerçek hikaye ve şey alegorisi, e, melodram alegorisi niyetine bir yaklaşım. E, Bu umut noktasında e, özellikle Murat Aslan'ın şeyi vardı, Umut'u vardı. O da şey çok fazla e, çöp seviyesine gerilemişti ama burada bir tık onun üzerine geçmiş, geçilmiş. E, ama özellikle şey e, film uzadıkça yani e, fazlasıyla melodramı fazla abartıyor. E, çok böyle gerçekçilik üzerinden giden bir yapısı var. E, o noktada bir yaklaşım var ama işte Mehmet Esen, işte Levent Ülgen gibi isimler hani kaliteli gözükseler de e, böylesi bir yapıya destek veremiyorlar. E, ve filmde yani biraz Fikret Kuşkan e, e, en kalıcı isim. E, onu söylemek lazım. E, ama o da kendini öne çıkaracak bir yapı bulamamış. Yani böyle e, anti e, umut e, şeyi, anti umut alegorisi veya Yeşilçam melodramı niyetine şekillense de e, şeyin özellikle Çağan Irmak'ın iki sene önce yaptığı Selçuk Yöntem'in başrolüne yerleştirdiği e, yarı e, şey filmin e, yarı e, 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 yarı biyografik filmindeki e, Sevda Mecburi İstikamet, e, o da aslında görsel açıdan daha kalıcıydı. E, orada görüntüler falan daha kalıcıydı. Bir Umut'ta öyle bir olay yok. Yani görüntü yönetimi zaten e, şey e, Kemal Aslan, hani Fahir Atakoğlu e, şeyin e, Mustafa Uslu'nun önceki Hollywood usulü filmlerindeki e, damardan gelip gidiyor. E, şey aynı besteleri tekrar e, karşımıza çıkarmış hissiyatı bırakıyor. E, çok böyle ilginç bir gerçekçilik var ama bu gerçekçilik de e, çok böyle meta gerçekçilik, yani e, çok böyle bir noktaya varmıyor. E, onu söylemek lazım yani. E, o yüzden de hani e, bir umut e, Yılmaz Güney'in umuduna cevap olarak geliyor mu hissiyatı bıraktığı anda aksine e, Murat Aslan'ın e, bir e, umuduyla rekabete girerken kendini bulur bir şekilde noktalanıyor işin doğrusu. Ee, özellikle bu e, noktalanıyor. E, benim bir Umut'a puanım on üzerinden e, üç buçuk. Sizin bir Umut'a puanınız